ICT Media Sektör Dışı programından herkese merhaba. ICT Medya Dergisi takip ettiğiniz üzere bilişim ve telekomünikasyon sektörü üzerine bir dergi. Birkaç yıldır da Web TV, web üzerinden video röportajlarla genelde sizlerle oluyoruz. Biz bu programda biraz, hatta bayağı bir sektörün dışına çıkarak seçkin konuklar ve konularla sizlerle birlikte olacağız. Şu an neredeyiz? Şu an Ankara Büyülü Fener sinemasındayız. Neden buradayız? Bu sene normalde Haziran ayında gerçekleşmesi planlanan ama pandemiden dolayı 3 ve 11 Eylül tarihlerinde gerçekleşen 31. Uluslararası Ankara Film Festivali'ndeyiz. Festival Başkanı İnci Demirkol yanımızda. Merhaba İnci Hanım.
Merhabalar.
Sorularımızı cevaplayacak. Başlıyorum. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İnci Demirkol, Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dili mezunuyum. Onun dışında bir süre öğretmenlik yaptım. Sonra sinema sektörü, bu Büyülü Fener sinemaları, film ithalatı, dergi çıkardık 7.
Hı hı. Hı hı.
Sanat, Beyaz Perde isminde.
Hı hı.
Bu tip işlerle uğraştık. Film ithalatı dediğim gibi pek çok film ithal ettik. Şimdi daha çok sinemayla ilgileniyoruz ve festivalle tabii.
Hı hı.
Festival 13. yılında başladım. 31'i yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir yarıyı da geçmişim.
Evet.
Epey bir süre olmuş, 13 dersek 17-18 yıldır.
18. 2002, 2003 falan. Evet.
18 yıldır buradayım, festivaldeyim. Sinema meraklısıyım.
Hı hı.
O kadar.
Bir röportajınızda şey demişsiniz, festivallerin uzun soluklu olması için emek harcanması gerektiğini, bu 29. Film Festivali'nde bir röportajınızdan bir anekdottu. Bu sene sanırım biraz daha yoğun ve belirsizliklerle geçmiş diye tahmin ediyorum. Çünkü hem pandemi, sokağa çıkma yasakları, çünkü bir festivale hazırlıkta hani bir ayda olacak bir şey değil. Bu süreci nasıl çalıştınız, nasıl hazırlandınız?
Aslında biz başta her şeyi hazırladık. Film festivali hazırdı.
2-3 ay sonra başlayacaktı ama Nisan'la birlikte, Mart'la birlikte sokağa çıkma yasaklarıyla durdurduk.
Hı hı.
Ne yapacağımızı biz de bilmiyorduk. Sonra normalleşme sürecinde çok tartıştık. Yapalım mı, yapmayalım mı? Ne yaparsak doğru olur? Hatalarımız ne olabilir? Bulaştırmak istemeyiz insanlara hastalığı. Onun için Profesör Doktor Selçuk Candansayar bizim vakfımızın yönetim kurulu üyesiydi. Onun önderliğinde Esin Şenol Hanım'la, o da Profesör Doktor Gazi Üniversitesi Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı.
Hı hı.
Onlar geldi. Onlar bize yol gösterdiler. Masterlight firmasıyla birlikte çalıştık. Bakanlığın bize yapmamız gerektiğini söylediği şeylerin üstünde şeyler yaptık. Yani bakanlık hiçbir zaman işte tek kullanımlık örtü kullanın demiyor ama biz kullandık.
Ona gelecektim. Ne gibi önlemler alındı?
O kadar çok bütün önlemleri aldık. Yani bakanlığın şunu yapın dediği her türlü önlemi aldık.
Hı hı.
%60 kapasite dedi, biz %50'ye düşürdük kapasiteyi. 2 seans arasını çok açtık. Eskiden 5 seans gösterilirdi filmler. Şimdi 3'e düşürdük. Her seans arasında bir saat var. Havalandırma ona göre. Bu sinemanın bir özelliği de dışa açılan bir sinema.
Hı hı.
Klimalarını temiz havadan alan, havasını temiz dışarıdan alan bir sinema.
Hı hı.
<clears throat> Bunları görünce uzmanlarımız, hem Masterlight'ın uzmanları hem de Esin Hanım geldi, baştan sona incelediler. Her şeyi incelediler. Dediler ki şunu şöyle yaparsanız bu iş olur.
Hı hı.
Biz de onların dedikleri her şey kurallarına uygun yaptık. Büyük salonumuzda normal dezenfektasyon sistemleri dışında, çünkü büyükşehir ve biz de kendi sistemlerimizi kullanıyoruz. O bildiğiniz hani püskürtmeli sistemler.
Hı hı. Evet.
Bir de X-ray, yanlış söylüyorum, X-ray değil, kızılötesi ışınlarla temizleniyor bütün salonlar.
Kızıl. Hı hı.
Bu işte geldiler, hesapladılar metrekaresine göre nerede nereye konumlanması gerektiğini. Orada kızılötesi ışınlarımız var. Orada dezenfektasyon yapıyoruz.
Online yapmayı düşündünüz mü?
Online yapmayı düşündük. Biz de kapalı kaldık bu süreçte. Online seyrettik seyrettik, artık <laughs> online istemiyoruz.
Olmuyor ya. Tadı vermiyor. O.
Bizim kedilerimiz var, kedilerimiz yürüyor, ışık yanıyor, telefon çalıyor.
Hı hı.
Yani o sinemadaki yoğunluk, keyif hiçbir zaman olmuyor online.
Olmuyor. Evet.
İkincisi şöyle bir şey oldu. Sinema kapalı olduğu sürede Ön taraf özellikle tozlanmış.
Hı hı.
Birisi parmağıyla açıl artık yazmış.
Hmm.
Yani böyle o bize bir şevk verdi.
Evet.
Onun da hani ne diyeyim coşkusuyla, o duyguyla açtık diyebilirim.
Çok güzel. Çok güzel.
Fiziki yaptık.
Hı hı. Peki festivale bu sene katılım nasıl?
Katılım tabii normale göre daha düşük. Yoksa biz de çok istemedik. Doğruya doğru.
Hı hı.
Zaten kapasite %50'lerde.
Hı hı. Hı hı.
Bir koltuk boş, bir koltuk dolu, önümüz dolu, boş, arkamız boş.
Hı hı. Hı hı.
Yani etrafımız bir boşluk içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Hem kapasitemiz düştü hem de insanların çekinceleri var.
Evet.
Haklılar, anlayabiliyoruz bunu. Biz de böyle özellikle giriş çıkışlardaki yoğunluktan çok korktuk.
Evet.
Birden herkes çıkarsa işte seans aralarını ona göre yaptık. Mesela bir salonda başlarken öbür salon 15 dakika sonra başlıyor, çakışmasınlar diye.
Hmm. Evet.
Eskiden öyle bir şey yapmazdı.
Yoktu.
Çünkü şey de vardır yani bir salondan çıkıp öbür salona gidecek, film izleyecek. Onun için onların eşit yürümesi gerekir.
Evet. Hı hı.
Ama bu sefer dedik yani araya da çok vakit koyduğumuz için iki seans arasına bir saat o rahatlıkla ikinci filmi izleyebilir.
Hı hı. O oluyor ya. Mesela İstanbul Film Festivali'nde ben şey yapardım hani bir filmin hatta bir bakayım yarısını bırakıp ondan sonra koştura koştura oraya falan giderdim. Böyle bir şey oluyor. Hani sanki insanlar metroda böyle bir yere yetişiyormuş gibi festivallerde öyle bir hava oluyor.
Oluyor evet.
Evet şimdi evet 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 orada bir meyve suyu falan içip ya da bir şey yapıp dışarıda hava alıp.
Elinde sandviçle böyle bir yerden bir yere.
<chuckles> Peki bu festival bu yıl neyi amaçlıyor?
Evet.
Festivalin teması neyi amaçlıyor tarzında konuşalım.
Aslında temamız yok ama biraz gülümseten filmler seçtik.
Hı,
Hafif komediye kaydık. Komedi de zordur. İyi komedi bulmak çok zordur.
evet.
Epey böyle hani arkeoloji yaptık, filmleri seçtik.
Bayağı hepsi zaten komedi. Bir festival içinde çok riskli bir, yani riskliden ziyade şey hani hiç alışılagelmemiş bir şey.
Riskli değil. Tabii festival filmi deyince daha böyle daha koyu, daha yaşar. Hani kaşı kalkmış ciddi filmler beklenir.
Bağımsız. Hı hı. Evet.
Biz hem bunu kırmak için ki çok iyi komediler vardır.
Hı hı.
Bir de çok insanlar hani mutsuz, karanlık <laughs> böyle bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı. Evet.
İnsanlara küçük bir gülümseme bırakalım istedik.
Hı. Yani tema biraz da insanları gülümsetmemek şekilde tarzında açıklanabilir.
Evet.
Film seçerken nasıl bir yol izlendi? Yani
Şimdi film biz Bir o sene içinde, işte bu 2019-2020'yi de kapsayan yıllar içinde ne kadar film çıkmış, yani iyi film, hangi festivallerde neler gösterilmiş, onları bir sıralıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu en aşağı 400-500 film oluyor. 400-500 filmden başlıyoruz. Şu yönetmen ilginç bu. Yani klasik Avrupa klasik sanat filmlerini çok göstermek istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha böyle değişik dili olan, farklı ülkelerden gelen, farklı kültürlerden gelen, çok tanınmamış.
Hı hı.
Bir de yani bir ay sonra gösterilecek bir filmi de göstermek istemiyoruz.
Hı hı.
Yani satın alınmış filme çok sıcak bakmıyoruz.
Hı.
Gerçi bir tane var ama bu sene genellikle şeyimiz, yörüngemiz bu yolda oluyor.
Hı hı. Şey soracağım, bu Netflix gibi platformlar biliyorsunuz hani hiç sinema salonlarında gösterilmeden bu sene iki film, üç filmiyle direkt Oscar'a, Golden Globe, Altın Küre'ye, Cannes'da bile yarıştı.
Hı hı.
Bu nasıl etkileyecek sinema salonlarını? Yani uzaklaşıp herkes artık platformlardan mı takip edecek bu şeyleri, filmleri?
Şimdi bakın, sinema epey badireler atlatmış bir sektör diyelim.
Hı hı, hı hı,
İşte televizyon ilk çıktığında yok olmuş. Videolar böyle herkese, belki siz gençsiniz anımsamazsınız ama hepimiz böyle 20'şer 30'ar video ile eve gidip sabahlara kadar video izlediğimiz dönemler oldu. Deprem oldu. Bunlar hep sinemaya etkileyen unsurlar.
hı hı,
Ama sonuçta insanlar sosyalleşme, bir filmi ortak heyecanla izlemenin duygusunu yaşama, arkadaşıyla yan yana gelip film izleyebilme, buna gereksinimi var ve sinema ölmedi. Yani bütün badireleri atlatıp tekrar dünyaya geldi. Bence bu pandemiyi de atlatacağız. Biz buradaki bir çabamızda pandemi sırasında bile koşullar, bilimsel koşullar sağlanırsa film izleyebiliriz koymak.
hı hı,
Yani tam hayattan kopmayalım, içinde olalım istedik.
hı hı.
Yani bilim bize yol gösteriyor bu anlamda.
Evet. Ya çünkü artık hani ben bile genelde Netflix'ten falan izledim. Ya da Oscar'da yarışanlar sinema salonu. Bu pandemiden önce de öyle oldu. Hani çok Gidilemedi. Çünkü büyük ihtimal dediğiniz gibi hani VCD dönemlerinde biz oturuyorduk, sinema tekrar öldü falan da. Doğru diyorsunuz. Çok ilginç bir yaklaşım oldu. Teşekkür ederim. Şunu soracağım bir de, açılış töreninde Aziz Nesin Emek Ödülünü Şerif Sezer'e verdiniz.
Hı hı.
Sanat Çınar Ödülü'nde Tamer Levent'e. Şerif Sezer çok güzel bir konuşma yaptı. İlk festivalde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldım. Şimdi 30 yıl sonra Aziz Nesin Emek Ödülünü almak tarzında bir konuşma geçti. Bunun hakkında birkaç cümle konuşabilir misiniz?
Tabii demek ki 30 yıl emek vermiş.
Hı hı.
Yani o gençliğinden başlayarak kendisini de kişisel olarak da tanıdığımda gerçekten mesleğine aşık ve çok titiz bir insanı gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Ve kendisini çok sorguluyor.
Hı hı.
Acaba doğru mu konuştum? Çok mu duygusal oldu? Gibi kendini de yoran bir insan.
Hı hı.
Hani kendi kendini yoran, başkalarını hiç yormuyor. Dünya tatlısı bir insan. Bence 30 yıl ayakta kalabilmenin başarısı da bunlara dayanıyor.
Hı hı.
Yani hem mesleğini çok seviyor, çok severek yapıyor.
Hı hı.
İşte Gaziantep'teydi, Gaziantep'te günlerde orada kaldı. Sonra bize geldi. Hiç yüksünmeden koşarak, severek geldi.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi bizim yayınlanacağımız zaman da ödül töreni bitmiş olacak.
Evet, evet.
Nasıl bir şey planladınız?
Bir otelin bahçesinde yine <laughs> şeyde 1000 kişilik alanda açtık, 200 kişi açtık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün sandalyeleri dağıtarak. Burada da yine çok geniş bir alanda bir ödül töreni düşünüyoruz.
Hı hı.
Yine sandalyeler aralıklı, birbirinden uzak, mesafeler konunarak, maskeli.
Hı hı. Evet. Maskeli tabii, o çok <laughs> önemli bu aralar.
Hepimiz maskeliydik, belki fotoğrafları görmüşseniz.
<chuckles> Gördüm. Şeyde, sosyal medyalarda gördüm. Birkaç haber sitesinde de gördüm. Bugün sanırım dünya sinemasının filmleri şey oldu, seçtiniz mi yoksa hala merak konusu mu?
Dünya sineması belli oldu tabii.
Ha, oldu. Hani bugün öyle bir daha ha, yarışmadan bahsediyorum.
Ha, yarışma başladı bugün. Ulusal uzun yarışması.
Hı, hı, ulusal.
Bizim bir anlamda bu festivali böyle fiziki yapmamızın nedeni veya festivali yapmamızın nedeni ulusal uzun yarışmalarımız.
Hı hı,
Bizim 3 dalda yarışmamız var.
hı hı,
Uzun normal feature film dediğimiz filmler,
hı hı. Evet. Hı hı.
belgesel ve kısalar.
Evet.
Özellikle belgesel ve kısalar Türkiye'nin en eski festivallerinden biridir bu bölümü olan.
Evet.
En başından beri çok önem verdik.
Şimdi hem onlar hem de Ulusal Uzun'un filmleri bir sene daha kalırsa filmler, yeni filmler çıkacak.
Evet.
Onlar tekrar isimleri duyulmayabilir, kaybolabilirler. Tabii tek bizim festival değil, festivallerde duyulur ismi.
Hı hı.
Ortaya çıkar filmler, seyirci yüzü görür.
Hı hı.
Siz yazarsınız. Yoksa durup dururken bir filmi, hani gösterilmeyen bir filmi kim niye yazsın?
Evet.
Biraz da onun için yaptık festivali.
Hı.
Yani bu festival Türk sinemasını o bir senesi yok olmasın diye yaptık.
Hı. Evet ya, birkaç şey mesela online yapmalarının sebebi de yok olmamasından kaynaklı. Yoksa mesela iptal edilen çok etkinlik var. Bir sürü etkinlik var.
Evet, evet.
Yani hani neden olimpiyatlar, Eurovision şarkı yarışması, hani bunlar bir herhalde İkinci Dünya Savaşı'nda iptal olmuştur ya da işte bu şu anki festivalimizin Körfez Savaşı'nda bir iptal olmuş sanırım.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Öyle şeyler. Çok güzel. Çok ilginç. Bir soru daha soracağım. Ankara seyircisi bağımsız filme nasıl bakıyor? Yani Ankara Film Festivali'ndeyiz, Ankara'dayız.
Şimdi iyi bir sinefil grubumuz var diyebilirim.
Hı hı,
Onlar düzenli olarak, hatta benden çok daha düzenli olarak, bazıları da ilk gün ilk seans 12'de gelir filmlerini izler.
hı hı, hı hı,
Öyle bir grubumuz var. Onlar artık birbirleriyle de tanıştı. Sinemada tanıştılar. Birbirleriyle artık WhatsApp grupları var. Orada konuşuyorlar, tartışıyorlar filmleri.
hı hı,
Oldukça da yaşı ileri grup arkadaşlar, böyle çok genç arkadaşlar da değil.
hı hı,
Daha gençlerimiz de var ama onlar öyle bir grup.
hı hı,
Onun dışında gerçek bir sinema sever grubu var.
hı.
Artık ben işte sinemaya merak saldığım dönemlerde çok az insan yönetmeni tanırdı. Yönetmen ismi olmazdı, hep oyuncuların ismi olurdu.
Evet.
Bizim kuşakla yavaş yavaş başladı yönetmen ismini tanımak, yönetmeni izlemek, yalnız oyuncuyu değil.
Hı hı, hı hı,
Bu tabii iyi filmi izlemek anlamına geliyor. Ankara'da da öyle bir grup var.
hı hı.
Sağlam bir grup. Onları çok seviyoruz gerçekten.
Çok iyi. Çok güzel. Şimdi bir de vakıf var.
Evet, Dünya Kitle İletişimi Araştırma Vakfı.
Dünya Kitle...
Adımız biraz uzun.
Hı, evet. Vakıf ne yapıyor, ne amaçlıyor?
Şimdi aslında temelde festival önce kurulmuş.
Hı hı,
Festivale bir resmi kimlik kazandırılması için vakıf kurulmuş.
hı hı,
Ama vakfın tek amacı bu değil. Bu süreçte pek çok şey yaptı vakıf, yani festivalin yanı sıra.
hı hı,
Yurt dışında Türk Film Haftaları, Sergiler, bir kocaman kitapçı çıkardı medyada kadın ve şiddet.
Hı hı. Hı hı.
Onun sergisi yapıldı.
Hımm.
Onun dışında yine Avrupa Birliği projeleri gerçekleştiriyoruz. Yurt dışına gençleri götürüyoruz. 3-4 kez yaptık ve çok mutlu olarak döndüler. Üniversite bası yayın öğrencileriyle toplu olarak Almanya'ya gittik.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki öğrencilerle kaynaştılar, birlikte film çektiler. Onun için şu sıra öbür etkinlikleri biraz azalttık ama bu tip etkinliklerimiz de var.
Hı hı. Okay. Bu afiş tasarımı hakkında konuşalım bir de. Çünkü geçen yıllara göre çok hani değişik bir afiş tasarımı oldu. Bir de sanırım 2-3 yıldır yarışmayla seçiliyor.
Evet, evet.
Nasıl seçtiniz?
Şimdi yarışma, jürimiz genellikle üniversite bu konuda uzman hocalarımız ve de sektörün içinde, yani reklamcılık sektöründen de 1-2 kişi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani 5 kişi bizden de vakıftan da 5 kişi toplanıyoruz.
Hı hı.
Gelen daha 300 küsür, 400 afiş geldi. Onların içinde eliye, eliye, eliye bunu seçtik.
Hı hı.
Bunun bir seçim nedeni biraz renk, coşku, canlılık, sinemaya olan bağlantı.
Hı hı.
Çünkü şeyde güzel bir metin de yazmış arkadaş, işte o gözlerimizden izlediğimiz filmlerin gözlerde kalan sonucu gibi bir şey.
Evet. Evet.
Canlı da geldi. Tabii araştırıyoruz. Daha önce kullanıldı mı bu görüntü diye böyle internette araştırma da yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sene böyle seçtik. Genç bir arkadaş, öğrenci kendisi.
Evet. Çok güzel. Ben çok teşekkür ediyorum İnci Hanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, teşekkürler. Sağ olun.
Tamamdır. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler, günaydın. Hangi saat diliminde izliyorsanız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.